Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda Instagram uygulaması açılınca telefonun medya sesinin otomatik kısılmasını nasıl sağlayabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için ayarlara giriyoruz. Ayarlar açıldıktan sonra modlar ve rutinler seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada alt taraftan rutinler sekmesine geçiyoruz. Yeni rutin oluşturmak için üst taraftaki artı butonuna dokunuyoruz. Instagram'a girdiğimizde sesin kısılmasını istediğimiz için koşul olarak Instagram uygulamasını seçmemiz gerekiyor. Koşulu seçmek için bu rutini neyin tetikleyeceğini ekle butonuna tıklıyoruz. Arama kısmına uygulama yazıyoruz. Uygulama açıldı seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra uygulamalar arasından Instagram'ı işaretliyoruz ve bitti butonuna dokunuyoruz. Şimdi de koşul gerçekleştiğinde medya sesinin kısılmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için bu rutinin ne yapacağını ekle butonuna tıklıyoruz. Arama kısmına ses yazıyoruz. Daha sonra medya ses düzeyi seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencerede ses düzeylerini istediğimiz gibi ayarlıyoruz ve bitti butonuna tıklıyoruz. Instagram uygulaması kapandığında ses düzeyinin eski haline dönmesi için rutin sona erdiğinde kısmında eylemleri ayarla seçeneğine dokunuyoruz. Medya ses düzeyi için rutin çalışmadan önceki duruma dön seçeneği seçiliyken bitti butonuna basıp bu ekrandan çıkıyoruz. Son olarak hazırladığımız bu rutini kaydetmek için kaydet butonuna dokunuyoruz. Rutin ismini, rengini ve simgesini seçtikten sonra bitti butonuna tıklıyoruz. Bu sayede Instagram uygulaması açıldığında medya sesinin kapanmasını sağlamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.